Parkur videosu ve videoyu durdurmam lazım 2 dakika. Arkadaşlar geri döndüm. Ve hemen şurada uyuyalım. Uyuduk. Uyuduk, uyuduk. Arkadaşlar benim uyuma müziğim de var ama hiç söylemeyeceğim. Şurada 20 demirimizi alalım. Şunları da alalım. Sonra şunları hep alalım. Her şeyi alalım yani ne varsa. Kendimize demir kılıç da yaparız. Belki. Ben şuradan birkaç odun yapayım. Şunu ve şunu alayım. Ne yapacaksam. Şunu yapalım bir tane de. Bir tane de bundan. Ve son bir demirimiz kaldı arkadaşlar. Artık daha demirimiz yok. Bir şey olmaz. Yani bir demir daha bulursak artık yaparız. Arkadaşlar ben elmas görüyorum. Bunun arkasında elmas var arkadaşlar. Elmas blokları almak için şundan bir tane yapalım. Ben 3 tane taş alalım. Arkadaşlar nereye düşüyor buradan bilmiyorum, bakalım. Bir daha buraya atlayacağız arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar tam yerine geldim ama. Bu bir şey mi var? Öl. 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 Arkadaşlar tam yerine gelmişiz. Arkadaşlar slime de var. <laughs> Arkadaşlar öldük. Taklaya geldik. Aldık mı bari tüm taşı?
Arkadaşlar artık sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Elmas bloklarını bundan alabiliyoruz inşallah. Alamazsak. Arkadaşlar. İşte bir inek mi var? Arkadaşlar creeper patlayacak. Böyle bir şey yok harbiden arkadaşlar. Uzak toplamak zorundayız. Creeper. Arkadaşlar bir demir bloğu bulmak zorundayız. Ya bulabilirsek artık. Ya da ben hemen şuradan bir kanma alayım. Arkadaşlar. Yok arkadaşlar, ben şey kanması alacağım. Büyülü kanma. Büyülü kanma burada arkadaşlar. Her şeyini açıp alıyoruz. Tam saniye sürmeden her şeyi kıracak. Göreceksiniz şimdi. Gördüğünüz gibi nerede olduğunu gördünüz. Şimdi ama şöyle şey almak zorundayız. Bunu Bunu. Sonra bunu. Bunu. Ve bunu. Arkadaşlar, şimdi şeyi arıyorum. Tamam, burası. Şimdi buraya şunu koyacağız. Şunların hepsini. Şunu, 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 şunu. Her şeyi koyacağız. Bunlar gidecek, gitsin. Bunlar zaten yok olsun. Hiç kullanamam. Yayı da kullanamam. Bir tek bu elimdeki şeyleri. Arkadaşlar ya, bu elimdeki kılıç tek atıyor. Görürsünüz artık tek. Bana vursalar bile tek. Tek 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 tek. Hadi bana vurun bakayım tek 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 tek. Vur tek. Tek. Tek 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 tek. Herkes tek alıyor benden. İstiyorlarsa istedikleri kadar vursunlar. Tek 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 tek. Gördüğünüz gibi Creeper bile tek alır. Gördüğünüz gibi dünyanın en iyi kılıcı bu. Şu okçu bile. Gördüğünüz gibi ne karşı yaptı. Şimdi bir okçu öldürsek içinden kaç tane şey çıkacak. Gördüğünüz gibi tam 34 tane ipimiz var. Şimdi şunu öldüreceğim. İçinden iki tane barut çıkıyor. Şunu öldürünce içinden 1000 tane ağaç çıkıyor. Şunu öldürünce içinden de bir sürü şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu modu özel bir mod. Yay da aynısı. Tek. Tek atıyor yayda. Her şey tek atıyor yani, anladığınız gibi. Tek atmayan hiçbir şey yok bunda. Zırhım bile tek atıyor.
Ve parkur zamanı arkadaşlar. Ya da sizden böyle buradan çıkıp başka bir ülkeye gidip oradan 1000 tane golem yapıp onları öldürmek mi istersiniz? Ya da şey mi yapalım? Buradan başka bir yerlere gidip orada işte şeyi öldürmek. Bir sürü golem. Burada parkur mu daha iyi yoksa golemleri öldürmek mi? Yorumlara yazın. İstiyorsanız burada şey yapabilirim. Size burada tek atan zırhı gösterdim ve şey gösterdim. Tek atan kılıcı ve tek atan adı ne? Yayı. Benim okçuluğumun şeyini göstereyim bile. Bu modda ok atamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok şey. Durun bir sizlerle bir parkur yapacağım hem. Burada hem bir parkur yapacağım hem şey yapacağım arkadaşlar. Hem savaşacağım. Bir tek sizin için. İşte burada buraya 1000 tane en güçlü golemleri koyacağım. Moba giriyoruz. Oradan istiyorsanız en güçlü, evet en güçlü bunu yapacağız. Strat. Sonra ne kadar güçlü olacağını göreceksiniz. Bu kadar bir şey oluyormuş. Normalde 100 can var. Arkadaşlar canım dolsun. Saldırı. Arkadaşlar bunu unutmuşum. Bu kılıcın uçurduğunu. Çok pis uçuruyor bu arkadaşlar. Öyle bir pis uçuruyor ki. Şimdi bu golemi öldüreceğiz. Önce arkadaşlar bize vuruyor. Uçurun. Nereye uçtu golem? Göreniniz varsa bana söyle. Golemi bulduk. Sıkıştıracağız onu oraya. Golemi sıkıştıralım. Arkadaşlar şimdi bu 9 milyonlu canlı şeyi öldüreceğiz. Ok atın, ok atın, ok atın, ok. Uzaktan ok atmak zorundayız. Yoksa ölmez bu.
Canı gitmiyor arkadaşlar. Bir can bile gitmedi. Kılıç daha güçlü. Arkadaşlar ama kılıçla vurunca hem pis vuruyor ama hem o bizi çok kötü yakıyor. Al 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 al. Al sana. Bir canı bile. Arkadaşlar yine uçtu. Ya da uçtu gitti vallahi. Golem. Seninle kapışacağım. Böyle kapışma değil ama. Seni bombalayacağım. Arkadaşlar şimdi kaç bomba koyacağım yine de ölmeyecek. Onlar arkadaşlar kendilerini ölecek. Şöyle bir 64 tane TNT alalım. Sonra bir tane de çakmak. Gel. Vur. Zaten bir vuruşta öleceğim. Ben seni bir patlatacağız demiştik. Yapacağım da. Patlatabilsem. Arkadaşlar şimdi ben başka bir tane yapıp öldürmek zorundayız ve videomuz 15 dakikaya geçiyor. Videomuzu kısa kesmek zorundayız ve sizlerle onu yapmak istediğimizi söylemiştim ama videoyu yapamadık, o yüzden videoyu kesmek zorundayız. Arkadaşlar videoyu bitirelim, işte bunları öğrendiniz. Şimdi burayı patlatacağım arkadaşlar 2 saniye. Arkadaşlar.